A Milli Futbol Takımı, 2026 FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E grubunun 6. ve son haftasında İspanya ile deplasmanda 2-2 berabere kaldı. Mücadelede 6 kurtarış yapan kaleci Altay Bayındır maç sonu açıklamalarda bulundu. Güzel bir maç oldu. Altay Bayındır'ın açıklamaları şöyle: galibiyete çok yakındık, beraberlik için üzüldük. Daha mutlu gidebilirdik ülkemize. İspanya'da iyi bir takım. Biz de kaliteli oyunculara sahibiz. Ülkemiz ve bizim için güzel bir maç oldu. Mutluyuz, İnşallah böyle devam eder. Biz Türkiye'yiz ve sonuna kadar mücadele ederiz. Birçok isim oynamadı ama oynayanlar elinden geleni yaptı. Buradaysanız, kaliteniz vardır. Kalitenizi sahada göstermeniz lazım. Burada herkes aynı değerde ve herkesin hazır olması lazım. Kafa olarak aşağıda düşsen, aşağı düşürmeye de çalışsalar sonuna kadar devam. Sürekli maçı düşündüm ve özgüvenim yüksekti. Böyle bir maça ihtiyacım vardı. Kendim ve takımım adına mutluyum. Kazanmadık, çok fazla havaya girmenin de anlamı yok. Yolumuz uzun, ülkemizi sevindirmemiz lazım. İnsanların buna çok ihtiyacı var. Mert ağabey büyüğümüz. Uğurcan, Muhammed. Herkes kaliteli. Kimin oynadığının bir önemi yok. Armaya hizmet ediyorsun. O niye oynadı, bu niye oynadı gibi şeylere girmemek lazım. Kim oynarsa oynasın, çalışmaya devam ettim. Diğer oyuncuları destekledim. Hocam şans verirse oynarım, oynamazsam oynayanı desteklerim. Benim yapım böyle. Altay Bayındır'ın İspanya maçı istatistikleri şöyle: SofaScore reytingi, 7. 5 dakika, 90 toplam kurtarış, 6 kurtarış, 3 uzaklaştırma, 1 geri kazanma, 7 isabetli pas, %68.